Faruk Bey, online eğitimlerimiz nasıl planlanıyor? Bu planlamaları neye göre, içerikleri neye göre seçiyorsunuz? Ve gelecekte yapmayı planladığınız eğitimler var mı?
Doğrusu bunu beklemiyorum. <laughs> Şöyle, tabii ki bizim online eğitimlerimiz eğer kendimiz planlıyorsak, yani Artı Farma Grup olarak genel katılıma açık bir eğitim planlıyorsak, o an genel olarak eczacılarımızın ya da eczane teknisyenlerimizin ihtiyaçlarına göre belirliyoruz ve özünde hem eczane teknisyenlerimizin gelişimini hem de eczacılarımızın işletmelerini daha iyi yönetirken dikkat etmesi gereken maddeleri ele aldığımız ve gelişimlerini destekleyebilecek eğitimler olarak planlıyoruz. Genelde de yönetim eğitimleri oluyor bunlar. Personel yönetimi, eczane yönetimi, satış yönetimi ve finans yönetimi eğitimleri oluyor. Ekip eğitimlerine geldiğimizde ise orada satışı, gerekirse iletişimi, zaman yönetimi ve çatışma yönetimi gibi başlıkları da ele alabiliyoruz. Bu bizim kendi planladığımız eğitimler. Bir de firmalarla anlaşarak firmaların talep ettiği eğitimleri genel katılıma açık olarak yapabiliyoruz. Orada da şöyle bir yolumuz var. Ve eczane teknisyenleri için hazırlamış olduğumuz bu başlıkları firmalara sunuyoruz. Firmalar işlerinden seçtikleri başlıklarla eğitim açıyorlar. Biz de talepleri karşılayabiliyoruz. Dışarıdan gelen taleplere karşı kayıtlar alabiliyoruz. Firmalar da kendileri sahadan ekipleriyle birlikte toplamış oldukları taleplerle bize ulaşıyorlar ve onların katılımıyla eğitimler gerçekleşiyor. İleride eğitimler olacak mı? Tabii ki olacak ama şu an önceliğimiz bu kadar geniş kapsamlı eğitimleri çok fazla açmak değil. Önceliğimiz danışmanlığını yaptığımız eczaneleri çok daha iyiye taşıyacak aksiyonlar almak. Bunların içerisinde online eğitimler de var elbette ki. Yüz yüze eğitimlerimiz de var.